Merhaba çocuklar. Göktuğ ve Alparslan'ın park macerası başladı. Havalar ısındı, artık biz parka geliyoruz.
Arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz Göktuğ şimdi?
Tamam, kum taşıyorum.
Kepçenizle kamyonunuza kum mu dolduracak?
Aa, Cancaya demişler. Cancaya demiş.
Karıncalar var, evet. Göktuğ kepçen çok güzelmiş. Hadi o kepçeyle bu kuyudan kum söküp bu kamyona mı dolduracaksınız? Diğer kamyonlarınızı da getirseymişiz keşke.
Allah.
Hadi kazı bakalım. <laughs>
Aa, yamaçlar gibi komşular.
Evet. Ben küçük kamyonum.
Ben büyük hamonum.
Hadi kum doldurun.
Ben büyük hamonum.
Aa, Göktuğ dolduruyor, Alparslan <laughs> boşaltıyor. Ama Alparslan sen yaramazlık yapıyorsun. Tamam bak sen ne yap biliyor musun? Bu çukurdan kumları şuraya yığ şeyinle, kepçenle, küreğinle ya da. Sonra da kamyona doldururuz. Alparslan sen ne yapacaksın? Bak burada bir sürü kum var. Bu kumları böyle alacaksınız. Bak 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 bak. Göktuğ bak eleniyor, gördün mü bak. <laughs> Ele bakayım sen, öyle değil. Bak böyle alacaksın.
Önce de var ama.
İşte karıncaları bak böyle eleyeceksin, böyle temiz kum kalsın. Bak görüyor musun, altından kum çıkıyor, gördün mü? <laughs> Temiz kum, evet.
Temiz kum tamam.
Ben de küçük kepçeyle yapayım. Ay çok sevimliymiş bu kepçe.
Bitti. Anlayayım.
Bak ben de küçük kepçemle kum aldım.
Sen ne yapıyorsun?
Hadi kamyonumuza dolduralım.
Anlayayım. Şimdi bunu tutayım.
Ah, kumum döküldü. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ay aç aç.
Şuradan evet. Döktüm bak. Hadi siz de doldurun. Evet. <laughs> Burada kocaman bir delik açılmış. Bu deliği kim açmış Göktuğ ya?
Atmışlar yapmışlar yapmışlar yap.
Yaramaz porsuklar mı açmış, köstebekler mi açmış yoksa?
Bir açtım.
Sen mi açtın? Al bak Alparslan kum. Sen ne yapıyorsun? Oradan kum mu çıkarıyorsun? Aa, döküyor. Göktuğ. Bu Alparslan çok yaramaz. Hep kumları döküyor ya. <laughs> Kepçeleriniz de.
Kum yer var bak.
Göktuğ bak bu bir eskavatör. Bu bir eskavatör.
Amca var.
Evet bu çubuğu böyle dikebilirsin oraya. Ah, burası bizim diye buraya böyle işaret dikelim. Düt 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 düt. Ah, bu yollar çok bozukmuş, gelemiyorum Göktuğ Usta.
Bak ben sana yardım edeceğim.
Yardım et bana.
Yol mu açıyorsun onunla? Çok güzel. Alparslan abin nereye gitti? Bıraktı gitti mi seni? Skuter mu sürüyor? Kaçtı abi. Abi gel buraya deki. Gel bakalım abisi. Yol mu görüyorsun? Neymiş o Alparslan? Neyse inşaat usta, yol ustası Alparslan iş başında. O yapmaya devam ediyor. Bak bak gel bak küçük kepçenle buradan. Aa, burada bir delik varmış. Yoksa burası karıncaların mı yuvası Alparslan? Bak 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 bak. Bak burada küçük bir delik var. Şurada da karıncalar var. Vay. Gel buraya gel.